La ilaha illalloh, Allohu akbar, Muhammad Rasululloh, ya Habiballoh, Allah.
Allah'ın Resulü buyurdu ki: "Ve la tenaceşu." Alışverişi kızıştırarak birbirinizi aldatmayın. Birbirinizi ticarette aldatmayın. Bu nasıl olur? Bu birkaç şekilde olur. Birincisi, alan ya da satan birbirini aldatabilir. Mesela satıcı malının ayıbını gizler ya da sattığı malda olmayan bir yığın özellikleri o mala izafe etmeye kalkarsa, işte bu satıcının alıcıyı aldatması anlamına geliyor. Adam yahu diyor, şöyle iktisatlı, böyle iktisatlı, ceryanı koklar bu alet diyor. Ya da altına bir mum değil bir kibrit yaksanız yemeği pişirir bu tencere diyor. Böylece ne yapıyor? Onda olmayan bir yığın özellikleri o mala izafe ederek böylece alıcıyı aldatıyor. Bazen de alıcı satıcıyı aldatabilir. Nasıl? Çizilmiş, modası geçmiş, eskimiş, filan yerde şu fiyata var diyerek ne yapıyor? Bazen alıcı satıcıyı aldatabiliyor. Bazen de üçüncü bir şahıs devreye girer, alıcıyı da satıcıyı da aldatır. Nasıl? Tam pazarlık esnasında üçüncü bir şahıs gelir, satıcıya sorar, kaça satıyorsun bu malı? İşte 300'e 500'e. Ya ne yapıyorsun sen? Deli misin ya? Kelepir mi ki 300'e 500'e satıyorsun? Filan yerde bu mal 1000 lira. Böylece ne yaptı? Satıcıyı aldattı. Ya da alıcıya döner der ki kaç para alıyorsun bunu? İşte 300-500. Ya deli misin sen? Bu mala bu fiyat, bu para sayılır mı? Gel ben sana filan yerde 100 liraya buluvereyim. Ne yaptı bu adam? Alışverişi bozdu. Alışverişi kızıştırdı. Alanı da satanı da aldattı. Veya bir başka şekliyle işte reklamlarla insanlar alışverişi kızıştırırlar ve insanları aldatırlar reklamlarla. Yani o mala insanların hiç de ihtiyacı yokken öyle bir reklam ederler ki sanki o mal ihtiyaçmış gibi herkes o malı almak zorunda kalır. İşte görüyoruz. Her kola bir saat, her duvara bir saat, her mutfağa bir saat, her yatak odasına bir saat, her arabaya bir saat, her evin mübrem ihtiyacı. Yani böyle sanki hiç de ihtiyaç olmayan şeyleri ihtiyaçmış gibi insanları şartlandırarak satmaya çalışıyorlar. İşte bu da ticarette insanları aldatmadır, kandırmadır. Adam öyle diyor. Hanımlar yatağınızı değiştirin. Sizi düşünüyoruz. Ya sana ne benim yatağımda? 3 yıl kullanmışım, bir 5 yıl daha kullanırım. Sana ne ya? Yo, hanımları falan düşündüğünden değil.
Bizi de düşündüğünden değil, kendi cebini düşünüyor da ondan. Reklam yapıyor. Kendi cebini düşünüyor adam. Sonra satıyor. Ad kavmi diye bir toplum var, tarihte yaşamış. Önceki derslerimin birisinde kısaca söz etmiştim ama yeri gelmişken bir daha aklıma geldi söyleyeyim. Ad kavminin bir özelliği var. Yolların işaret levhalarını değiştirirler, yolcuları sarp dağ başlarına çıkarırlar, tenha yerlerde 5-10 kişi etraflarını kuşatır ve soyarlarmış. Zavallı yolcular ne bilsinler, işaret levhası bu tarafa gösterince o tarafa gidiyor ve tenha yerlerde Ad kavminin zalimleri yolcuları soyarlarmış. Şimdiki reklamlar da sanki ters yazılmış levhalar. Bu levhalarla, bu reklamlarla insanları yazar kasaların önüne düşürüyorlar. Orada insanları soyuyorlar. Tıpkı Ad kavminin yaptığı gibi. Hanımefendi diyor, şimdilik sağalım, sonra taksit yaparız. Gelecek ay bir daha sütlen gel, bir daha sağarız. Korkma. Öbür ay sağarlar, git biraz daha sütlen gel, biraz daha sağalım. Tam bitmek üzereyken hanımefendi bak bu yeni modellerimiz. Onlar demode oldu, eski değil diye öyle bir reklam ederler ki kadıncağız onu da almak zorunda kalır ya da beyefendi onu da almak zorunda kalır. İşte böylece reklamlarla Allah korusun insanlar aldatılmaktadır. Hadiste.